İnsanlar ne kadar mantıklı karar verir ya da içimizdeki ötekiden bahsetmek istiyorum veya bir başka deyimiyle başarıya giden yolda nelere dikkat etmek gerekir? Özellikle gençlerimiz bunu e, dikkatle seyrederlerse çok faydalı olacağını düşünüyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin ünlü üniversitelerinden Stanford Üniversitesi İnsan Davranışları Enstitüsü'nün kırk yıllık araştırma sonuçları iki bin on iki yılında yayınlandı. Böyle kocaman bin sayfalık bir makale. Merak edenler oralardan da istifade edebilir. Ben sadece araştırmalardan birini bahsediyorum. İşte bu e, yapıya baktığımızda insanlar ne kadar mantıklı veya insanlar ne kadar bilinçaltı kararlar verir. Önce biraz bilgi vereyim. Sadece görünüşe bakarak hüküm vermeyin. İki ya da daha çok bilgi içeren bir ifadenin doğru olma ihtimali sadece bir tek bilgi içerenden daha azdır. Bir ifadenin önü veya sonu doğru diye bütünü ile doğru olduğunu sanmayın. Küçük örneklere güvenmeyin. Taraflı örneklerden kaçının. Sosyal medya dergisine ya da kitabına ne sayarsanız sayın asla güvenmeyin çünkü çok fazla manipülatif bilgi taşır. Karmaşıklığı anlamak için bir şeyin ne olmadığını önce anlamaya bakın. İşte bu anlamlardan, bu açıklamalardan sonra bir şey gösteriyor ki pek çok araştırmanın sonucu insanlar özel hayatında olsun, iş hayatında olsun sadece yüzde altı mantıklı karar veriyor. Yüzde doksan dört bilinçaltı, şuuraltı etkilerle karar veriyorlar ki malum reklamların bizi bu kadar gıdıkladığını, nasıl beynimizi efendim evrilttiğini, dönüştürdüğünü hepimiz yaşayarak görüyoruz. Çünkü sosyal medya çağında yaşıyoruz ve sosyal medya çağı ustaca bizi yönlendiriyor, değiştiriyor ve dönüştürüyor. Peki bütün bunlarda ayakta kalmanın, mücadele etmenin, başarılı olmanın yolu. Özellikle gençlere sesleniyorum. Üşenmeyin, ertelemeyin. Disiplin ve planlama çalışmanın temel unsurudur. Bunun üzerine bina ettiğinizde başarıya ulaşırsınız. Keşfedilmiş ve keşfedilebilecek en büyük silah kendine inanmış insandır. Yani açıkçası biz e, fark etmek istiyor isek bilmek durumundayız. Bilmek için ise okumak gerekiyor. İşte bu anlamda içinde bulunduğunuz toplumun, milletin, yani bugün baktığımızda Türk milletinin kültür, din ve dil hakkındaki farkındalığı, yani ülkemizin içindeki, insanımızın içinde bulunduğu değerlerin farkında olmak, bir milletin evrimini anlamak açısından vazgeçilmez örneklerdendir. Diğeri o milletin yaşadığı coğrafyadır. O zaman Türk kültürünü, inançlarını ve dilini iyi öğreniniz. Öğrendiğinizde ikinci bakmanız gereken Koyunuz karşınıza haritayı, Türkiye'nin coğrafyasına bakınız ve bütün bunları anladıktan sonra kendinizi disiplin edip planlarsanız başarıya gidecek, sizin yolunuz açılacaktır ve denediğinizde hoca ne kadar haklıymış diyeceksiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.